Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte bir tane kutu açılımı yapacağız. Ama ben uzun süredir video gelmiyordu çünkü benim böyle hiç çekemedim. Kutumu falan bekledim. Bu sefer bir olta açılımı yapacağız. Çok konuşmadan başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Çok konuşmadan başlayalım. Şuradan açıyorum. Çok heyecanlıyım. Woo! Oo şeyim. Makine. O ağır. Ama güzel. Mavi doğru ve sağ el. Güzel. Evet, burada sahte yemlerimiz falan var. Şuranın içinde iğneler var. Ben bunları alıp göstermek isterdim. Ama bunu sonradan göstereceğim. Hemen şimdi göstermeyeceğim. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar şöyle bir şeyler çıktı. Hem misina. Renkli. Çok güzel.
Kaan onu açma istersen, her yer çünkü dağılır.
Olur. Ben şöyle göstereyim içine.
Ay, gözükmüyor, bir dakika. Ha tamam.
Gözüktü mü?
Odakladım. Biraz şöyle bir dakika göstereyim. Aşağı indir biraz. O da değil, şöyle. Hı.
Güzel mi?
Yani çok gözükmüyor kamerada ama.
Bence güzel ama kaç kiloya kadar çeker ki? Burada başka bir tane daha sahte yemlerimiz var. Ya bunları en son patlatacağız. Ve en abi şu burada güzelmiş bu. Uyu uyu. Çok güzel kokuyor. Ve en sevdiğim makine. Şunu bir defa fırlatalım. Makinem.
Makine mi?
Ay yani kamışım. Makine öbürsüydü doğru. Wow, çok güzel rengi. Zaten biliyordum ben bunun nasıl bir rengi olduğunu da. Bu işte uzatmak için arkadaşlar.
Şimdi gerçek şeyimi alabilirsem. Evet, gerçeği bu. Şimdi dur, hepsini çıkartalım. Oo, bir tane daha yer varmış. Yok, ben bundan kastetmiştim yanlış. Evet arkadaşlar, bu yani biz bunu Wish'ten aldık. Güzel ya. Ama ben şeyi merak ediyorum. Bunlar nasıl kırılmıyor? Şu an çok hemen kırılacakmış gibi geldi. Bu ne be? He, bu şeyini tutturmak için. Uzunluğunu göstereyim mi toplam? Ama diyeyim şey çok güzel olta. Ben sevdim. Arkadaşlar bundan sonra birkaç gün sonra da bir tane daha şey gelecek. Onun da videosunu çekebilirsem çekerim. Onda böyle sahte yemler falan veriyor. Şunlar gibi. Abi dur, ben bunları açacağım ya. Konuşamadım. Şu bıçağı şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi biz her şeyi şöyle gösterelim. Şurada kamışımız var ama şu çok güzel bir dokusu var. Şurası falan çok güzel bir doku. Ve şurada şey var. Ben buraya takmaya çalışmıştım. Orası misini şey yapmak içinmiş. Böyle torku falan var. Misineyi çıkartabildim. Böyle rengarenk çok güzel. Ama 18 kiloya kadar taşıyabiliyor. Daha güzellerini bulabilirsek alacağız. Şöyle ben sahte yemlerimizi size göstereyim. Şurada şöyle bir... Yok, bu kaşık değil. Kaşık diyecektim de kaşık değil. Neler için bu? Türkçe yazıyor mu ya?
Yazmıyoruz. Arka, tamam çevir, ben göstereyim. Bekle.
Şöyle.
Bir dakika, ben zaten zoomladım. Sen yan tut. Yan yan.
Bir de şurada arkasında şöyle şeyler var. İğnesi falan. Tamam. Şunları çıkartmayacağım arkadaşlar. Ben direkt şöyle göstereceğim. Ama bunları çıkartıp... Aa, mesela bu. Ama güvenlikli veriyorlar. Bu da aynı. Abi şu şeylerden dolayı iğneyi göremiyorlar canım. Bunu ben görüyorum. Diye bir tanesi vardı, ondan daha iyiydi. Şöyle turuncu bir şu çok güzel bir şey. Satayım bu değildi. Bunun ismini bilmiyorum ben. Ama bunları açıp göstereceğim. Evet. Burada iyi, iğrenç şeylerimiz var. Bildim bu plastik şey ya, adı neydi? Sal yok, neydi? Abi bunların ismi neydi?
Jel.
Ne?
Jel.
Jel değildi abi, öyle şey yok.
Plastik.
Plastik.
Lastik.
Lastik. Lastik. Ama galiba lastik de değildi.
Ama çok oynatma kanka çünkü zoomlayamıyorum.
Böyle bir şeyimiz var.
Yani
Evet, ve bundan 5 tane var arkadaşlar. Elim bir değişik oldu. Sahte balık. Aa, bunlar suyun içinde böyle kıvranıyor. Şimdi anladım şuraların neden şöyle olduğunu. Şu sahte balık gibi bir şey var. Bundan 2 tane var. Şurada şuradan birini alayım mı? Şöyle değişik bir şeylerimiz var. Ama bunların kaç tane olduklarından bir sayayım dur. 10 tane var arkadaşlar bunlardan. Bir iğneleri var. Elime alıp göstereyim. Bir iğnesi böyle. Ve böyle zincirleri var, uzatma şeyleri. Bunda iğne yok muymuş ya? Var zannediyorum. Bir de şunlardan var arkadaşlar, 4 tane.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok böyle kendine falan değil, masada göster çünkü göremiyorum. Kamera hep oynuyor çünkü.
Tamam. Oo, bu çok güzelmiş. Bunlardan bir tane var. Zaten görüyorsunuz. Buradakiler bitti. Ama ben sevdim ya. Arkadaşlar bunlar birkaç gün, yani tahminen birkaç gün sonra da bunların böyle mesela misineyi kesmek için ip. Ondan misine çıkacak mı emin değilim de. Sonra böyle şeyler çıkacak. Birkaç sahte yemler falan. Şunu göstereyim.
Tamam, şu anda seni gösteriyorum. Kameraya bakıp konuşabilirsin.
Sadece sağ el ve sol el için böyle değiştiremiyorsunuz. Yani alacaksınız, şunu takayım da. Alacaksınız, sağ el diyorsunuz.
Çok hareket ettirme çünkü zoomluyorum biraz. Daha iyi gözüksün.
Zoomlama, zoomlama, neden zoomluyorsun?
Daha iyi gözükmesi için. Heh, öyle.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben yanlış taktım. Böyle değildi ya bu. Böyleydi doğru. Bu böyle şurada bir yazılar yazıyor. Abi görebilir misin? Şurada.
Mavi şeyin üzerine mi?
Evet. Şeyde değil, kamışta değil.
Evet. Tamam, zoomladım.
Böyle 100 metre falan diyor. Anlamadım ben.
Ya 100 metre değil, 100 milimetredir.
Torku var. Tork denir mi abi buna? Bence denir.
Yani bence denemez. Neyse hadi sen tanıt güzelce.
Tork diyelim. Torku var arkadaşlar. Ve işte böyle. Ve bu arkadaşlar şuraya bir yere, yani bir yerlere ben yazarım bunun ne kadar, yani abim yazar, ben ölçerim büyük ihtimalle ne kadar uzun olduğunu. Böyle. Ve arkadaşlar ben hep şöyle yapıyorum. Bunlar nasıl kırılmıyor? O kadar sağlam mı bilmiyorum ki. Yani çok zor. Bilmiyorum, ben kırıldığına şey yapmadım. Ve arkadaşlar bu ip gibi. Ya da bildiğin ip bu.
Misina başka değil miydi ya? Böyle şeffaftı. Ama neyse, önemli değil. Böyle 18 kiloya kadar taşıyabiliyormuş bu. Her şeyi gösterdik mi ya? Şunu da bir göstereyim. Şu oltanın şeyleri, uzatmaları bunun içinden çıkıyor. Yani manken yapmayayım. Böyle 3 bölümden çıkıyor. Ondan sonra bunu boşaldığınızda buradan gördüğünüz gibi ne kadar çevirirseniz çevirin bu dönmüyor.
Bir dakika, çok hareket ettirme. İçindekinin dönmediğini gösteriyorum. Evet. Şimdi onu döndür.
Ama bunu yapmak için bu kadar beklenir mi ondan emin değilim. Gördüğünüz gibi şimdi dönüyor. Ho sihirbaz. Bu ne abi? Bu galiba şeyini çıkartmak için.
Onu bilmiyorum. İstersen onu oynama.
Ben bir bakacağım.
Ben onu çıkardım ama garip bir şey o.
Ben de çıkartmıştım. Ondan sonra dur belki bir şeydir diye. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bileniniz var mı? Ben bir babama soracağım.
Şöyle.
Açılmıyor ki bu.
Orada bir kapak var. Kan elini çek, ben göstereyim kapağı. Bir dakika. Tövbe ya. İşte şu kapak. Bir dakika, çok hareket ettirme.
Aha, açıyorum dur. Açtım. Bu şeye bağlı galiba. Misine mi takıyor bunu? Biliyorum şu şeylerden dolayı bu çıkış çıkmıyor ki.
Tamam, belki de o çıkmaması gereken bir şeydir Kaan.
Abi çıkmaması gereken bir şeyse bu neden böyle? Çıkmaması gereken bir şey olsa koymazlardı bu kapağı.
Kaan mesela oradan yağlıyorsun falandır. İçine yağ falan dökülürse görürüz.
Olabilir.
Tamam. Tanıttın mı?
Tanıtamadım burayı. Tanıtmam lazım burayı. Çık artık. Arkadaşlar şimdi bundan sonra tabii detaylı bir şey gelecek. Tanıtım. Şöyle yani güzel bir olta. Ben sevdim. Artık bunu söyleyeyim. Balık videoları gelecek. Yani olabilirse. Bize bundan sonra benim söyledim mi emin değilim. Söyledim galiba. Bunlardan çoğunluklu şeyler gelecek, sahte yemleri falan. Onları da bir tanıtırım. Ondan sonra toplam bir şey yaparız. Video uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.